Boşanma kararı aldınız ve bunu çocuklara nasıl söyleyeceksiniz?
Burcu Hanım, boşanma sürecinde çocuklara nasıl bilgi verilmeli?
Boşanma kararında eğer netseniz çocuğa bir açıklama yapın. Eğer net değilseniz çocuğun önünde bu tarz konuşmalar yapmayın. Özellikle kavga ederken seninle ayrılacağım zaten, kesinlikle boşanacağım, boşayacağım seni şeklinde söylemlerde bulunmayın. Çocuklar bu tarz şeyler duyarlarsa çok fazla üzülebilirler, kaygılanabilirler. O yüzden çocukla eğer kararınız netse bir konuşma yapın. Ayrılık kararı kesin değilse lütfen çocuklarınızla konuşmayın. Öncelikle bu kararı açıklarken anne ve baba yan yana olursa daha iyi olur ve çocuk için güvenli bir ortamda olun. Ne demek bu? Yani bunu bir kafede, bir restoranda yemek yemeye gitmişken konuşmayın veya teyzesinde, amcasındayken konuşmayın. Evde onun kendini rahat hissettiği alanda konuşun. Kararınızı çocuğunuza yaşına uygun olacak şekilde anlatın. Nasıl? Eğer 8 veya 6 yaş daha da küçükse oyuncaklar üzerinden, oyuncakları konuşturarak anlatabilirsiniz. Önemli olan burada onun yaşına uygun olacak şekilde, yalın, kısa ve net olacak şekilde anlatın. Aldığınız kararın çocuğunuzla ilgili olmadığını ona söyleyin. Çünkü 6 yaş ve daha küçük çocuklar bu kararın onlarla ilgili olduğunu zannedebilirler. Kendilerini suçlayabilirler. Benim yüzümden mi annemle babam ayrılıyor şeklinde düşünebilirler. Onlara biz ayrılıyoruz ama bunun seninle bilgisi yok. Sen çok iyi bir çocuksun fakat biz ayrı yaşamak istiyoruz. İlişkimize arkadaş olarak devam etmek istiyoruz ama senin annen ve baban olmaya devam edeceğiz şeklinde onu rahatlatıcı cümleler kullanın ve bu ayrılığın sebebinin o olmadığını ona mutlaka söyleyin. Bazı çocuklar bu konuşma sırasında çok fazla soru sorabilirler. Sizin çocuğunuz da çok fazla soru sorabilir. Sabırla, sakince onun bu sorularını kısa ve net olacak şekilde çok ayrıntıya girmeden cevaplayın. Ve bu noktada tutamayacağınız sözleri vermeyin. Örneğin anne tekrar evlenecek misin? Hayatında bir başkası olacak mı? Diye bir soru size sorarsa ona hayır hayatımda kimse olmayacak gibi net bir cümle kurmamanızı tavsiye ederim. Çünkü ileride fikriniz değişebilir ve kurduğunuz cümleden dolayı zorluk yaşayabilirsiniz. Ona şöyle diyebilirsiniz. Şimdilik öyle bir şey düşünmüyorum. İleride ne olacağını kimse bilemez ama sen hep benim çocuğum olacaksın. Hep seni çok seveceğim ve senin hep annen olacağım. Hayatımda bir başka biri olsa da olmasa da benim sana olan sevgim hiç değişmeyecek şeklinde yine onu rahatlatıcı cümleler kurmalısınız. Suçlayıcı olmayın. Çocuğun önünde birbirinizi asla suçlamayın. Şimdi anneler babalar bazen bunu yapabiliyorlar. Örneğin sürekli annen böyle olmasaydı ben ondan asla ayrılmayacaktım. Baban böyle olduğu için bu ilişki bitti.
Baban zaten bize hiç değer vermedi şeklinde karşı tarafı suçlayıcı tavırlarda olursanız, bu tarz söylemleriniz olursa çocuk burada kendini kötü hissedecektir ve bir taraf seçmek zorunda hissedecektir. Hiçbir çocuk taraf seçmek zorunda değil. Çocuklar sizin hakemleriniz değil. Belki çok kızdınız eşinize, ona karşı çok öfkelisiniz ama çocuk kesinlikle bir araç değil. Çocuğu kullanarak intikam alamazsınız. Yani her aile yapıyor demiyorum ama maalesef bunu görüyoruz. Bu şekilde davranarak çocuğunuza iyi bir şey yapıyor olmayacaksınız. Aksine onda suçluluk duygusunu harekete geçireceksiniz. Lütfen çocuklarınıza birbirinizi kötülemeyin.
Burcu Hanım, boşanmak çocukların psikolojilerini bozar mı?
Boşanmak olumsuz bir durum. Tabii ki çocuklar buna üzülecektir. Hangi çocuk ister annemle babam ayrılsın? Ama bu illa onların psikolojilerini bozacak, onlarda bir etki bırakacak diye bir şey yok. Tabii siz durumu iyi yönetebilirseniz. Eğer siz boşanma sürecinde ve sonrasında bazı hataları yaparsanız çocuğunuzun psikolojisi bozulabilir. Nedir bu hatalar? Anne baba birbirini çok fazla suçlarsa, az önce dediğim gibi suçlayıcı olmak çocuğu bir seçim yapmak zorunda bırakır. Bir seçim yapmaya zorlamayın çocuklarınızı. Başka bir hata, çocuğunuza verdiğiniz sözleri tutun. Örneğin buluşma günü ayarladınız, buluşacaksınız. Ertelemeyin, iptal etmeyin. Bu çocukta kötü bir etki yaratacaktır. Babam ayrıldıktan sonra yeterince benimle ilgilenmiyor veya annem ayrıldıktan sonra benim üzerime eskisi kadar düşmüyor şeklinde kendini sevilmiyor hissedecektir. Çocuklar arkadaşınız değildir. Bazen anneler, özellikle anneler kızlarıyla, babalar da oğullarıyla çok yakın ilişkiler kuruyorlar. Bu güzel bir şey ama onlarla dertleşiyorlar. Örneğin anne, baban beni aldattı, beni çok üzdü biliyorsun. Yıllarca ona senin için katlandım. Şimdi bu tarz bir cümle, senin için ben bu evliliğe devam ettim cümlesi çocuğa kesinlikle kurulmamalı. Onu arkadaş gibi görüyorsunuz. Evet, onunla dertleşmek istiyorsunuz. Anlıyorum. Ama çocuğun gelişimini olumsuz etkiler bu. Bunları duyan bir çocuğun psikolojisi mutlaka bozulur. Çünkü onun için bu evliliğe devam edilmiş. Düşünün, ortada olumsuz bir evlilik var, mutsuz bir evlilik var. Belki çok fazla fedakarlıklar var ve bunların hepsi onun yüzünden olmuş. Şimdi siz evlenme kararını kendiniz aldınız. Çocuk yapma kararını da kendiniz aldınız. Bunun çocukla bir ilgisi yok. Aldığın kararı kendin alıyorsun. Anneler, babalar bu kararı siz alıyorsunuz. Tamam, belki gerçekten onun için bu evliliğe devam etmiş olabilirsiniz. Büyük fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Ama bunu çocuğunuzla paylaşmak zorunda değilsiniz. Ona bunu söylemeyin. Bunu söylediğinizde o kendini suçlu hissedecek. Boşandıktan sonra çocuğunuzla yine aynı şekilde ilgilenmeye devam edin. Maalesef bazı evliliklerde şunu görüyoruz ki eskisi kadar çok fazla ilgilenmiyorlar. Eskiden arayıp soran baba artık Çok fazla arayıp sormuyor veya görüşme günleri için bahaneler üretebiliyor. Aynı şekilde anneler de yapabiliyor bunu. O yüzden bu konuda çok dikkat ederseniz, çocuğa hala onun anne ve babası olduğunuzu, boşanmanın bunu etkilemediğini hissettirirseniz çocuğunuz bu süreci daha az hasarla atlatacaktır. Boşanma tabii olumsuz bir durum. Eğer çocuğunuzun hareketlerinde değişiklikler görürseniz, ruh halinde değişiklikler, eskiden hoşlandığı şeyleri artık yapmıyorsa, çok fazla mutsuz görünüyorsa, öfke problemleri yaşıyorsa bir uzmana başvurabilirsiniz. Veya çocuğunuzda yaşına uygun olmayan hareketler görüyorsanız, bir gerileme görüyorsanız mutlaka bir uzmana başvurun. Boşanma sürecinde dikkatli olursanız çocuğunuz bu süreci daha kolay atlatabilir. Çocuğunuzun ruh sağlığı için bu süreci iyi yönetmeye gayret edin.